Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Liva var.
Ya merhaba arkadaşlar. Aslında ben Yiğit değilim. İlk tanıştığım adım Livanas. altı yaşın, ay yedi buçuk sekiz yaşındayım onların arasında. Daha ikinci sınıfa başladım. Şey bugün ilk defa e, video çekeceğim. Çok heyecanlıyım şu an.
Biraz heyecanlı olduğu için konuşamadı.
<laughs> Ya Yiğit ya.
<laughs> Ben üçüncü sınıfım, o da iki. Neyse. Şimdi onu boş verin de şimdi bir maç atalım o zaman.
Yiğit sen bilgisayarında oynamayacağım ya.
Yo. Şimdi neyse. Şimdi ilk bir ne yapsak? İlk bir tek hesaplaşma yapalım. Bibi ile. Hadi bakalım.
Acaba nasıl gidecek arkadaşlar? Sonra sıra bende, haberin olsun Yiğit.
Evet. Bakalım sen nasıl oynuyorsun.
Yiğit ben konuşayım mı?
Zaten konuşuyorsun ya, daha ne istiyorsun?
Neyse. Sen konuşma, ben konuşayım. Evet arkadaşlar şu an çok güzel gidiyor. Kutu topluyorum.
Hem bu arada ben oynuyorum, o oynamıyor.
Biliyorum.
Hayır, ben onlara diyorum ya, tövbe tövbe. Sen de.
Ne yapayım, ben de onlara bir şey söylemek istiyorum.
Ar ar
Çok heyecanlıyım ya Yiğit.
Arkadaşlar Liva biraz delirmiş de neyse.
Bak maçta söylüyorum. Yiğit.
E, gülüyor bir de.
Oo, yedi. Ya yedi diyorum.
Ya ne diyor bu ya? Kafayı yemiş heyecandan.
Ya o karakterin ismini unuttum arkadaşlar. Ne yapayım ya?
Heyecandan. Heyecandan kafayı yedi çocuk. Kazandım.
Bak kazandı. Ne yaptı şimdi geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra bende.
Şimdi bir dakika. Lan bu ne alaka? Bu niye geldi? Neyse. Şimdi bu arada oyuna Kenji geldi arkadaşlar.
Aynen. Gö- görenler vardır içinizde.
Ya çoktan vardır bugün.
Bu arada e- eğer arı arkadaşlar şu an söylüyorum.
Al.
E, haberiniz olsun. Yiğit'le iddiaya gireceğiz şimdi.
Ne iddiası?
Yiğit eğer arkadaşlar sana abone olursa like atarsa şey yapacaksın. Bak onlara yorumlarda şey yap. Ya işte tamam geçsin. Neyse hadi.
Ya ne diyorsun ya, neyse. Hadi istediğin karakteri al, maç yap. Şu an Liva'da arkadaşlar.
Ya Emzi seçeceğim.
Hashtag no filter.
Oo! Bakın.
Brawl Pass kostüm.
Kaç tane kostümü var bunun.
You
Bakın.
Bu var. Bu var.
totally deserve that.
Bu var, bu var, bu
Bu var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
var, bu da var. Ya ben şunu seçmek istiyorum.
Oh, does someone here unfollow me?
Niye? Brawl Pass kostümünü alsana. Daha zengin. Neyse boş ver.
Neyse ya, gerçekten neyse. Hadi. O zaman ay seç.
Hadi seç.
Seçe basmadım ya.
Tövbe tövbe.
So overpowered.
Seçmeyi unuttu ya. Daha oynamayı bilmiyor.
About this.
Neyse.
Neyse hadi oyun.
Şuradan hemen.
Ne oynayacaksın sen?
Duelle kaptan kaptan size şuradan.
İkinci savaşçıyı ne yapacağım? Bence Leon yap.
Aynen ya, Leon yapayım. Bakayım kostümleri. Sokak kedisi. Dinozor Leon.
Ben
Ben de sokak kedisini seçeyim.
bence dinozor daha güzel.
Tamam o zaman dinozor seçeyim bir dakika.
Ya oraya geçmene gerek yok. Şurada bak bak. Görüyor musun? Bak kostüm yeri var.
He, şimdi anladım.
Buraya tıklayacağım.
Şimdi anladım. Neyse.
Bence Frank kalsın. Hiper şarjı var zaten.
He doğru. Ama şey Edgar'ı seçsek daha iyi olur.
Ama dur.
Edgar güçlü ya.
Şurada şurada.
Hani he. Tamam. Bir başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Şu an bastım arkadaşlar.
Hadi. Lan tamam, bu kadar ayrıntıya girmene gerek yok. Adamlar görüyor ya. Kör.
Neyse. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Şu an çok heyecanlı vallahi.
Oha, kaybetti bile. Bunlar çok.
Ben kaybetmem.
I'm only here for the trophies.
Haberiniz olsun.
Biraz daha kaybedince görürsünüz. Şu an sınıf arkadaşlarım izleyecek.
I can finally breathe again.
Rezil olacak. Aa, kaybettim bile. Aa, kaybettim.
Ya bu turu kaybettim ama Leon'da kaybetmem, haberin olsun.
Leon'a kaybetmezsin evet. Herhalde.
Bir dakika şuradan saklanayım.
Görünmüyor mu? Koca kafa.
Ya Yiğit yapamıyorum.
Ya çalıya saklanıp aksesuara bas. Neyse. Oğlum kalkana niye basıyorsun? Daha adamın yanına gitmedin.
Ha kalkan mı?
Maçı kaybettin. Hani kazanıyordun lan? Ver, ver sıra bende.
Ya.
Şimdi arkadaşlar ben de düello oynayayım.
Overpowered.
Ama ya da ben düello oynamayacağım. Savaş topu oynayacağım. Ama neyle oynayacağım?
Buzla oyna bence ya.
Hayır. Onun adı buz değil.
Ha baz ya.
Neyse. Frank'in hiper şarjıyla biraz şov yapayım bari. Neyse.
Yiğit şu an vallahi. <laughs> Savaş topu. Evet arkadaşlar bayağı bir bayağı bir yaşlı.
O adam şey var. Mortis Main var. Mortis Main var diğer takımda. Mortis Main.
Bu arada siz biliyor musunuz yengeç parası gitti.
Oha.
Biliyor musunuz siz?
He, gol atacağım.
Yiğit siz biliyor musunuz? Ay Yiğit diyorum. Arkadaşlar siz biliyor musunuz?
Ya biliyorlar.
Yengeç paralar hep gitti.
Biraz şov yapalım.
Bak şöyle yapayım.
Lan oğlum öldüm ya. Hiper şarjımı açtım ama öldüm.
Yiğit bir dahaki videoda bir tekrar Brawl Stars oynayalım mı?
Lan oğlum öldüm.
Ay öleceğim diyorum ya, öldüremedim. Öleceğim diyorum tövbe. Anam. Anam.
Tövbe de. Tövbe de tövbe.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Bizim takım arkadaşımız da deli biraz. Allah Allah Allah.
Allah!
Öldüm.
Allah!
Aa! Ulan hiper şarjı açtı ya. Oha oha oha.
Ha!
Öküz gibi. Neyse gol attık ve kazandık. Din din. Ya ama şovumu yapamadım ya. Neyse bir dahakinde yaparım. Sıra Liva'da da Liva'ya vereyim.
Ver.
Hem bu arada ben Frank'i kaç rütbe yaptım? yirmi beş rütbe. Bu arada ustalığı. Oha lan az kalmış.
Neye?
Bak. Şuna gelmeme.
Oo!
Altın yapıyorum Frank. Neyse. Al Liva oynasın.
Bir dakika.
Liva bakalım hangi karakter oynayacak.
We can do this!
Ya yine mi düello?
Evet oynamışım.
Bu sefer bence Moe'yi seç.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sende şey var mı? Şey karakteri.
Ne yok. Ne?
Ee, göstereyim mi? Umarım vardır. He, yokmuş yok.
Ya sen deli misin?
Yokmuş. Neyse. Ben de şey alayım bari.
Ya. Hem o karakter tükürük sanıyor.
Another round?
Lan deli misin? Barley çok basit.
Remember to fluff! Every day I'm shuffling.
Ya yeter be hadi.
Bir dakika da Barley'i değiştireyim bari.
Tamam El Primo'yu seç bence onun yerine.
Ama
Ya da Brock'u seçebilirsin ben.
yok ya.
Colette.
Frank seçeceğim.
Frank.
D J Frank seçseydim keşke.
D J Frank.
Evet.
Bence bu da. O bu. Hem bu arada Liva burada oynuyor.
Neyse artık.
Ben burada hala çekiyorum.
Dig, dodge, and destroy.
Ya.
Neyse bakayım bari ya.
Küçücük fare.
Lan hiçbirini tutturamadım.
I'll show you how to fight dirty.
Aa, kaç kaç öldüm.
Ama bu onun canı şey.
Ne az mı? beş bin canı var. Daha ne istiyor?
Bunun altı bin canı var.
Time for a deep
Bu nasıl görüyor?
E Piper o.
Bakayım.
Piper görmez de yani biliyor. Aha uçtu. Bomba attı sana öldü. <laughs>
Frank var aslında. Daha Frank var. Onda da Frank varmış.
Hmm, Frank'le ben. Ya kaçmasana, uzaktan hızlı vuruyor. Ay hızlı diyorum, çok vuruyor. Yakınına git. Ya vurma, yakınına git öyle vur. Bak hiper şarjı doldu.
Öldü.
Ya. Neyse arkadaşlar.
Neyse bana ver.
Ya Moa ile oynamak nasıl bir şey ya?
Ya istersen ben oynayayım. Tek hesaplaşmada Moe ile oynayacağım arkadaşlar.
Ya.
Bakalım kolay mıymış zor muymuş?
Ya ben daha Moa ile yeni oynuyorum arkadaşlar.
Ben de Moe ile. Tövbe.
O yüzden ya.
Ya he he. Hem bu arada oyundaki bana göre bana göre en güçlü gizemli karakter bence Lily. Allah biri geliyor, biri geliyor. Aha.
Lily mi?
Bedava. Lily en güçlü karakter bence. Öleceğim. Öleceğim. Hmm, kaçtı. Aha. Öldü. Aha. Rozet atacağım. Apple damn şaplı. E, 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 e. Allah öleceğim. Kaç. Oğlum ya. O Squeak var ya. Çok gıcıma gidiyor.
Bana da ya.
Squeak bombası bana yapışınca çıkmıyor ya.
Aynen.
Canım da dolamıyor neyse. Sıra Liva'da. Liva artık bence duello oynama.
Neyse. Ben
Elmas kapmaca. Elmas kapmaca çok gıcıma gidiyor benim. Çok gıcık bence.
nasıl ya? Ama ha doğru. Bence
Bence knockout.
Knockout değil mi?
Knockout oyna bence.
Knockout değil bence.
Ne oynayacağım?
sekiz bit mi?
sekiz bit.
Frank mi?
sekiz bitse ben dokuz bit diyeceğim.
Piper mı?
Ya dalga mı geçiyor?
Yoksa Leon mu?
Yeah!
Hangisi?
Bence.
Piper.
Come get it.
Neyse ya, gerçekten ölüyorum. Bir Frank'in kostümlerine bakmak istiyorum arkadaşlar. Kaç gündür bakmıyorum. Şu D J Frank'i seçeyim bari. Ay.
Di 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 di. Neyse.
Kostüm tamam.
Tamam.
Yiğit. Yiğit şu an koltuktan yatağa atlıyor. Cici kuş mu?
Cici kuş ünvanını. Bak Dynamike'ın cici kuş ünvanını biliyor musun?
Ne?
Hani Frank'in de ünvanı var sen biliyor musun? Ama onun adını bilmiyorum. Hani ustalık vardı ya az önce ona bakmıştık.
Ha?
Onun en sonuna gelirsen onu veriyor.
Bir dakika, bunun tekrar şarjım var. Lili, Lili, Lili.
Kaçtı kayboldu. Öldüm.
Ben Piper'la maç atacağım. Bir dahakine.
Aa Yiğit. Bu arada sen şeyi ba- bağlanırsın.
Turu kazandınız.
Bari seninle arkadaş oluruz şeyde e, bilgisayarda.
Ya sen arkadaş ar, ar,
Sonra, sonra şey yaparız.
o zaman annemin telefonuna ihtiyacımız var.
Yok, buradan böyle arkadaş oluruz sonra.
Hayır, o hesap, bak bu hesap var ya, aynısı bilgisayarda da var. Bilgisayarda başka hesap yok, bunda da başka hesap yok. Yani olmaz. Aha şu Dynamite. Dynamite. Song to Story. Oğlum sadece Piper kaldı. Öldü Piper bence. Niye öldü?
Mind your manners.
Arkadaşlar.
Şu an bu turu kim kazanırsa o kazanmış oluyor.
Biraz saklanarak gideceğim arkadaşlar.
Ve bu tur bu turu şey yaparsınız.
Edgar geldi. Woo!
Oha. Yani bu arada bu tur berabere biterse maç da berabere bitmiş oluyor.
Keşke gitmeseydi. Ultimi açabilirim. Atabilirim. Attım.
Ya deli misin? Lan adam bombalıyor.
Attım. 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 Aa, Dynamite var.
Allah yuh yuh yuh.
Hayır. Allah. Git git kaç kaç. Oğlum kaç.
Ya kaç Dynamite'den kaçsana.
Öldü. Neyse sıra Yiğit'te arkadaşlar.
Sıram bende. Şuradan hemen çık. Frank'imin rütbesini düşürdün ya, neyse. Piper neredeydi lan? Piper'la nasıl oynadığımı göreceksin şimdi.
This ain't my first rodeo.
Tek hesaplaşma. Dur bir harita nasıl, düz mü? Lan bu nasıl harita, neyse. Bak şimdi nasıl Piper oynanıyor görürsün. Allah. Allah. Geliyor. Allah şu da geliyor. Beni bırak.
Dynamite seçsek daha iyi olurdu. Dynamite var mı sende?
Niye?
Ha?
Niye onu seçseydim?
Çünkü şey Uzak şuradan böyle atabiliyor ya bombalarını. Niye? Nasıl öldü?
Bay bay. Allah! Nasıl? Nasıl? Ben niye vuramadım? Neyse bir dahakine yine Piper'la oynayacağım ve gücümü göreceksiniz.
I'm sugar and spice.
Neyse şimdi Liva oynayacağım.
Bir dakika, Dynamite var mı bir bakayım.
Dynamite Long Good Boy. <laughs>
Var. Aşçı Dynamite. Bunu daha açmadın mı sen? Bunu nasıl çakacağız? Arkadaşlar. Heh.
Sen daha çıkmayı bilmiyorsun. Ya normal.
Neyse ya, şunu aç.
Ay neden? Ne çift hesaplaşma? Tek.
Manchester hesaplaşma ya da
Savaş.
yok.
Knockout.
Hayır. Başka bir şey. Aman neyse.
Liva yaparken ters takla atıyor. Ya video on altı dakika oldu. Neyse. Dynamite Long Good Boy. Ya Allah'ım.
Bak. Neyse. Şu an gerek yok. Kit var. Kit var. Kit var. Kit var.
Benim arkadaşım Halime'de kit var bu arada.
Gerçek.
Evet. Bu arada buradan da Halime'ye selam olsun.
Halime sana selam ver. Neyse. Videoyu izleyenlere çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tamam daha bitmedi ki. Dur ben de oynayayım sonra.
İşte teşekkür ettim.
Aw, some sugar.
Daha ne olacak?
Ben de şunu yapayım, videoyu bitirelim. Uzun oldu. on yedi dakika oldu video.
E bir şey olmaz ya.
Olur ya, yirmi dakika video mu olacak?
Olmasını istiyorum. Diğer videolar çok uzun oluyor.
E, video doğru değil ama yarım saat video çekecek halimiz yok ya, neyse.
Olsun ya.
Yok. Bu maç son.
Come get it.
Aa, Kenji var lan. Kenji var. Hayır.
Keşke kendi için. İstedim diyeceğim de yok.
Kenji bende var mıydı seçeyim Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kaçıyor ya. Kenji çok güçlü.
Herhalde o kendi utanıyor. Bonnie var.
I'm sugar and spice.
Aa vurdum lan.
Allah canım çok az kaldı.
Nasıl vurdu ama?
Aha. Şu benim üstüme atlarsa ölürüm. Ultisi var.
O yüzden ondan kaçmam lazım.
Charge mi o? Yoksa değil. Aa, charge.
Ultisini harcamış.
Charge beni beni bana gelirse ultim var, uçarım. Allah lan uçamadım yine. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Ya da bugünlük dur bir, bugünlük bu kadar değil, bir tane daha video atacağız. Ama neyse, görüşürüz, bay bay.
Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda en sevdiğiniz rengi ve en sevdiğiniz etkinliği yazmayı unutmayın.
Ya tamam be.
Sizi çok çok seviyoruz.
Ne var?
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
La tamam bir sus ya. Etkinlik falan yazmayın. Bunu dediği hiçbir şey yapmayın. Abone de olmayın. Siz keyfiniz bilir. Neyse. Görüşürüz. Dur, görüşmeyiz. Bir dakika. Çünkü video tam yirmi dakika olsun bitireceğim. Şu an elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.